Portekiz'de yaşayan bir Türk vatandaşı Eyüp Sultan'daki villasını bir uygulama üzerinden kiralıyordu. Geçtiğimiz günlerde de bir günlüğüne iki kişiye kiraladı o villayı. Ama villadan tek kişi canlı çıktı. Temizlik görevlileri kiralama süresi bittiğinde villaya girdi. Erkek cesediyle karşılaştı. Polis ekipleri şimdi cinayeti işleyen katil zanlısının peşinde.
İki arkadaş günlük kiralık villaya birlikte girdi. Birinin içeriden cenazesi çıktı. Villadaki cinayeti temizlik görevlileri ortaya çıkardı. Portekiz'de yaşayan bir Türk Eyüp Sultan'daki villasını uygulama üzerinden günlük olarak kiraya veriyordu. Yine o uygulamadan
İki arkadaş bu villada kalmak üzere altı Ekim'de bu villayı internet üzerinden kiraladı.
İki arkadaş içeri girdi. Eve yerleşecekti ama
İçeri girdikten kısa bir süre sonra da içlerinden biri dışarıya çıktı, tekrar villaya geldi. Bunu defalarca tekrarladı. En son çıkışındaysa elinde iki tane çanta vardı.
Kayıplara karıştı. Villayı birlikte tuttuğu kişi ise yanında yoktu.
Ertesi günde temizlik görevlileri villaya geldi. Amaçları temizlik yapmaktı. Ama kapıyı açtıklarında dehşet veren bir görüntüyle karşılaştılar.
Çünkü bir kişinin cansız bedeniyle karşılaştılar. Polise haber verdiler. Polis villanın sahibine telefonla ulaştı, bilgisini aldı. Evi kiralayanların kendisine uygulama üzerinden ulaştığını söyledi. Villada ölü bulunan kişinin üzerinden kimlikte, pasaportta, cüzdanda çıkmadı.
Cinayetin işlendiği villanın etrafında da çok sayıda lüks villa ve kamera bulunuyor.
İşte polis de o kameraları tek tek izleyerek katil zanlısına ulaşmaya çalışıyor.